Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencilerim. Bugünkü videomu da sizler için hazırlamaya çalıştım. Evet, bu yıl elimizden geldiği ölçüde beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf tüm düzeylerde sizlere konu anlatımı ve soru çözüm videolarıyla yardımcı olmaya çalışacağız. Umarım okullarınız en kısa sürede açılır ve okullarınıza bir an önce dönersiniz. Evet arkadaşlar, bu sene birinci ünite olarak fen bilimleri dersinde güneş sistemleri ve tutulmaları göreceksiniz. Birinci konumuz da güneş sistemi. Güneş sistemi içinde bulunduğumuz dünyanın e, dahil olduğu bir sistem arkadaşlar. Nedir güneş sistemi? Gelin birlikte bakalım. Evet, bu görselde gördüğünüz soldaki resim güneş. Geçen yılda konular içerisinde görmüştünüz. Ve sekiz tane gezegen ve bunlara ait uydular ve arada dolaşan e, asteroidler, göktaşlar dediğimiz e, gök cisimlerinden oluşan sisteme biz güneş sistemi diyoruz. Biraz daha yakından incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bulutsuz bir gecede çıplak gözle gökyüzünü incelediğinizde ay, yıldız ve gezegenleri görürüz. Acaba evrende sadece bu gördüklerimizle mi sınırlıdır? Yoksa bunların dışında da başka gök cisimleri var mıdır? Bu bölümde dünyamızın da içinde bulunduğu güneş sistemindeki gezegenlerin özelliklerini inceleyeceğiz birlikte. Gezegenlerin büyüklüklerini ve güneşe olan yakınlıklarını da öğrenmiş olacağız. Meteor, göktaşı, asteroid dediğimiz gök cisimleri nedir? Bunlar hakkında bilgi edinmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, gökyüzünde gözlemleyebildiğimiz tüm cisimlere biz gök cisimleri diyoruz. Örnek verelim o zaman bunlara. Güneş bir gök cismi midir? Evet. Ay, galaksi, yıldızlar, gezegenler, asteroidler, bütün bunlar birer gök cismidir arkadaşlar. İnsan yapımı olan cisimlere ise gök cismi demiyoruz. Gök cismi olarak adlandırmıyoruz. Evet, gezegen tanımını yapalım. Yıldızlar etrafında dolanan, kendi enerjisini üretemeyen farklı büyüklükteki gök cisimlerine gezegen diyoruz arkadaşlar. Gezegenler yıldızlara göre daha soğuk ve küçük, ısı ve ışık kaynağı olmayan gök cisimleridir. Gökyüzünde kesintisiz ışık verirler. Evet arkadaşlar, bu madde önemli. Kesintisiz ışık verirler. Yıldız ile gezegeni gökyüzüne baktığınızda ayırt edebileceğiniz en önemli veri budur. Şekil olarak küreseldirler. Gökyüzündeki konumları sabit değildir. Bir ay önce gördüğünüz yerinde iki ay sonra göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar güneşin etrafında dönme hareketi yapmaktadırlar. Evrende gezegen sayısı yıldız sayısından fazladır. Çünkü her yıldızın etrafında dönmekte olan gezegenler vardır. Evet, doğal uydu nedir? Gezegenlerin etrafında belli yörüngelerde dolanan gök cisimlerine de biz doğal uydular diyoruz. En tanıdık olanı nedir? Dünyamızın etrafında dolanan aydır. Isı ve ışık kaynağı değildir arkadaşlar. Bunlar da yıldızlarından aldıkları ışığı yansıtmaktadırlar. İnsan yapımı olan uydulara ise ne diyoruz? Yapay uydu diyoruz.
Evet, güneş sistemi. Evet arkadaşlar, bu görselde gördüğünüz yapı güneş ve etrafında dönmekte olan, şurada isimleri yazılı olan e, yapılar gezegen olarak adlandırılıyor. Güneş ve çevresinde bulunan gök cisimlerinin oluşturduğu yapıya biz güneş sistemi diyoruz. Güneş sistemimizde sekiz gezegen var. Bunların uyduları, asteroidler ve kuyruklu yıldızlar bulunmakta. Güneş sistemindeki gezegenlerin güneş sistemindeki konumları verilmiş arkadaşlar. Burada en yakın gezegenimiz burada gördüğünüz Merkür, en uzakta olan ise nedir? Neptün'dür değerli arkadaşlar. Şimdi daha yakından konuyu incelemeye başlayalım. Güneş sistemimizde sekiz gezegen var arkadaşlar. Bunların Güneşin çevresindeki sıralaması bu. Tekrar bunları Güneşin etrafına yerleştirelim beraber. Birinci sıraya ne yazacaktık arkadaşlar? Evet, Merkür. İkinci sıraya Venüs, güzel. Üçüncü sırada Dünya, dördüncü sırada Mars, beş Jüpiter, güzel. Altıncı sırada Satürn, yedinci sırada Uranüs ve son sırada Neptün yer alıyor değerli arkadaşlarım. Güneş sistemindeki gezegenlerin özelliklerine birlikte bakacağız ama önce Güneş'i inceleyeceğiz. beşinci sınıfın ilk konusuydu hatırlayın. Çıplak gözle gündüz vakti görebildiğimiz tek yıldız Güneş'ti ve orta büyüklükte bir yıldızdı. dört nokta altı milyar yıldır yaşadığını tahmin ediyor bilim insanları ve bir bu kadar daha yaşamasını bekliyorlar. Yüzey sıcaklığı olarak yaklaşık altı bin derece, yine geçen seneden hatırlayalım on beş milyon derece merkez sıcaklığı olduğu düşünülüyor. Dünyamıza en yakın yıldız ve yakın olmasından dolayı da büyük olarak görüyorduk. Çapı dünyamızın yaklaşık yüz on katı büyüklüğündeydi. Asıl konumuz gezegenler arkadaşlar. Şimdi onları inceleyelim. Merkür Güneş'e en yakın gezegen. Evet, burada enler çok önemlidir arkadaşlar, soru olarak karşınıza çıkabilecek olan. Evet, burada birinci enimiz en yakın. İkincisi en küçük arkadaşlar. Atmosferi yok. Kendi etrafında çok yavaş döndüğü için ise gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı yaklaşık beş yüz derece arkadaşlar. Görüyorsunuz, eksi yüz yetmiş ile üç yüz elli derece arasında bir sıcaklık farkı var. Evet, şu özelliğimiz de önemli. Uydusu, yani etrafında dönen bir gök cismi yok. Halkası da yok arkadaşlar. seksen sekiz günde bir turunu tamamlıyor. Yani bizde üç yüz altmış beş gün olan yıl kavramı Merkür için seksen sekiz gündür arkadaşlar. Yüzeyinde de derin kraterler vardır. Kraterler dediğimiz göktaşların çarpmasıyla oluşmuş olan derin çukurlar arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Merkür'den sonra sırada kim var? Venüs var. Venüs altıncı gezegen büyüklük olarak, sekizincisi e, neydi? Bir önceki Merkür'dü. Demek ki arada bir gezegenimiz daha var. O daha sonra gelecek arkadaşlar. Bunu çoban yıldızı olarak adlandırmış. Ee, insanlar sabah yıldızı olarak da belirtiliyor. Neden böyle? Çünkü güneş doğarken ya da batarken hemen etrafında beliriyor. Bundan dolayı çoban yıldızı olarak adlandırılmış. Yoğun bir karbondioksit atmosferi var. Bundan dolayı sıcaklık değerleri oldukça yüksek. Dikkat ederseniz dört yüz altmış derecelik bir sıcaklıktan bahsediliyor. Evet. Uydusu ve halkası yok yine ve dönüş yönü gezegenlere göre ters. Bu da önemli bir özellik. Dikkat edelim. Bu özellik. Diğer gezegenler saat yönünün tersine dönerken bu saat yönünde dönmektedir arkadaşlar. Büyüklük olarak dünyaya yakın olduğu için de dünyanın ikizi olarak adlandırılmış bu gezegenimiz. Sorularda karşınıza çıkabilir. Dünyanın ikizi denilince Venüs aklımıza gelecek. Sırada içinde bulunduğumuz gezegen Dünya var. Mavi gezegen olarak adlandırılıyor. Yaşamın olduğu tek gezegen. Beşinci büyüklükte bir gezegendir. Yüzey sıcaklığımız ortalama on beş derece. Yüzeyin yaklaşık üçte ikisi su biliyorsunuz arkadaşlar. Üçte biri de karalardan oluşuyor. Ayrıca dağlar, denizler, vadiler ve aktif volkanlar bulunmaktadır. Tek uydumuz var Ay ve halkamız yoktur Dünya olarak. Dördüncü sırada tabi Güneş'e göre gidiyoruz. Mars var ve büyüklük olarak yedinci gezegen arkadaşlar bu. Yani bundan bir küçük gezegen var, o da Merkür. Evet, kızıl gezegen olarak adlandırılıyor. Bu özellik de önemli yine. Kızıl gezegen ifadesi sorularda karşınıza çıkacaktır. Bu Mars için kullanılıyor çünkü kırmızı renkte gözleniyor yüzey sıcaklığından dolayı. İki tane uydusu var arkadaşlar. İsimlerini bilmeniz çok önemli değil. Halkası yok yine halkası gezegenlerden ince bir atmosferi olduğu tespit edilmiş ve teleskopla dünyadan gözlenebilen bir gezegenden bahsediyoruz. Evet, sıradaki gezegen Jüpiter. Jüpiter'in de enleri var. Hemen bakalım. Yakınlık olarak beşinci sırada ama evet büyüklük olarak en büyük gezegen. Onun için nasıl adlandırılmış? Dev gezegen olarak biliniyor. Dünyadan yaklaşık on bir kat daha büyük bir gezegenden bahsediyoruz. Tabi dünyadan daha uzak olduğu için yüzey sıcaklığı daha düşük. yetmiş dokuz tane uydusu var arkadaşlar. En fazla uydusu olan gezegendir. Aynı zamanda en büyüğü de Ganimet olarak adlandırılmış. Ganimet Merkür'den daha büyük bir e, gök cismi, ancak Jüpiter'in etrafında dolandığı için o bir gezegen olarak değil uydu olarak adlandırılıyor. Halkası var ancak net olarak gözükmüyor. Ancak teleskoplarla görülebiliyor. Ee, evet, ince bir halka, karanlık bir halka tespit edilmiş.
Sırada altıncı gezegenimiz Satürn var. Satürn e, Güneş sisteminin en renkli gezegeni. Halkalar çok net olarak görülüyor. Bu gezegenimiz büyüklük olarak ikinci sırada arkadaşlar. Sistemin ikinci büyük gezegeni. Jüpiter için on bir kat demiştik. Dikkat edin, on kat daha büyük bir gezegenden bahsediyoruz. Yüzey sıcaklığı daha da uzaklaştığımız için eksi yüz kırk derecelere düşmüş. altmış iki tane uydusu var. Bu da Jüpiter'den sonra en fazla uyduya sahip ikinci gezegen. Birçok özelliğiyle ikinci sırada sayıyoruz. En büyük uydusu da Titan olarak biliniyor. Biraz önce söylemiştim. En belirgin özelliği arkadaşlar halka yapısı. yedi tane halkadan oluşan, evet, nereden bahsediyoruz? Şu yapıdan bahsediyoruz. Bir halka yapısı var ve çok güzel bir gezegen yapısı var. Evet, sırada yedinci gezegenimiz Uranüs var. Güneşe yakınlık bakımından yedinci sırada, sistemin üçüncü büyük gezegeninden bahsediyoruz arkadaşlar. üçüncü büyük gezegen. Evet, dünyadan dört kat büyük. Kat olarak biraz azaldı. Sıcaklığı dikkat ederseniz daha da düştü. Eksi yüz doksan yedi ve yine uydu sayısı bakımından da üçüncü sırada gezegenimiz. on tane halkasının varlığı tespit edilmiş ama dikkat ederseniz bir önceki Satürn kadar e, güzel bir görüntü yakalanamamış. Mavi gezegen olarak biliniyor görüntüsü itibariyle ve evet, Uranüs için yine kitaplarda, sorularda karşınıza çıkacak bir özellik. Uranüs yuvarlanan bir varil gibi yatay olarak hareket etmektedir diye ifade ediliyor sevgili öğrenciler. sekizinci gezegenimiz ve son gezegenimiz Neptün. Neptünle ilgili olarak Güneş'e en uzak olan gezegen arkadaşlar. Enler demiştik. Evet, buradaki enimiz en uzak. Sistemin dördüncü büyük gezegeni büyüklük olarak Dünyadan yine yaklaşık dört kat büyük. Evet, lacivert renkte görülüyormuş ve Uranüs'ün ikizi olarak adlandırılıyormuş. Sıcaklık en uzak olduğu için daha da düştü. Eksi iki yüz on dörtlere. on dört tane halka yapısı var. Pardon, uydusu var ve altılı görüntüde bir halkası var. Ve en büyük uydusuna da Triton denilmiş. Bu uydu isimlerini bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evet. Bir gezegenimiz daha vardı. iki bin altı yılında Bilim Konseyi tarafından Plüton adlı gezegen cüce gezegen olarak adlandırılmış. Artık sekiz gezegen sayıyoruz. Plüton'u gezegen olarak saymıyoruz. Evet arkadaşlar, burada hemen bir değerlendirme yapacağız birlikte. Evet, şimdi bize gezegenlerin büyüklük olarak küçükten büyüğe sıralamasını sormuş birinde, diğerinde de yakınlık sıralamasını sormuş. Bu tür sorularda öncelikle şu yakınlık sıralamasını değerlendirin. Çünkü size diğer taraf için bir fikir verecek arkadaşlar. Birinci sırada ne vardı? Merkür vardı arkadaşlar. Hemen Merkür'ü bir kaydettik. İkinci sırada Venüs. Sonra bizim gezegenimiz.
Sonra Mars, sonra Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Evet, bu sıralamayı yaparsanız size bir faydası olacak demiştik. Çünkü e, büyüklük olarak şu beşinci sıradan itibaren arkadaşlar, beşinci sıradan itibaren en büyüğe yazabiliriz. Yani şuraya Jüpiter, tersten geleceğiz. Sırada Satürn, ikinci büyük gezegen olduğu için ve biz küçükten büyüğe yazdığımız için Satürn, Uranüs şuraya yazıyorum ve Neptün. Evet. En küçük gezegenimizi de hemen hatırlıyoruz. Güneşin hemen yanındaki Merkür. Şimdi sırada işte Venüs yok. Burada Mars var arkadaşlar. Dünya üçüncü sırada yine. Pardon, dünyamız dördüncü sırada büyüklük olarak. Kim kaldı arkadaşlar? Venüs kaldı. Dünyaya çok yakındı. Evet, bu şekilde sıralamış olacağız. Hemen doğru mu yaptık diye bir kontrol edelim. Evet, büyükten küçüğe sıralaması Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars, Merkür yazdığımız sıralamayla uyumlu. Biz küçükten büyüğe doğru yazdık ve Güneş etrafındaki sıralamamızda yine doğru bir şekilde yazmış olduk. Evet, sırada yeni bir e, görselimiz var. Halkası olan ve olmayan şeklinde sıralama yaptığımız zaman arkadaşlar dört tane gezegenin dünyamızın da olduğu içinde halkası yok. Jüpiter'den başlayarak gezegenlerin halkası olduğunu görüyoruz. Yine atmosferi Merkür dışında tüm gezegenlerde atmosfer mevcut. Uydu sayısına bakıyoruz hep birlikte. İlk iki gezegenin uydusu yok. Dünyamızdan başlayarak uydu sayısının değişken olduğunu görüyoruz. Dünyanın bir uydusu var Ay, Mars'ta iki tane, en yüksek sayıda Jüpiter yetmiş dokuz, sonra Satürn altmış iki, Uranüs yirmi yedi ve Neptün on dört uyduya sahip. Evet, yine bir değerlendirme etkinliğimiz var. Birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Güneş sisteminin en büyük gezegeni kimdi? Evet, sesinizi duyuyorum. Jüpiter dediğinizi evet buraya gönderdik. Kızıl gezegenimiz neydi arkadaşlar? Kızıl gezegenimiz Mars'tı, güzel. Dünyaya en yakın gezegen, pardon, Güneş'e en yakın gezegen bu da Merkür'dü arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indirdim. Güneş'e en uzak gezegenimiz de neydi?
Evet, güzel. Neptün'dü. Bravo. Halk arasında çoban yıldızı olarak bilinen de Venüs'tü. Yaşam olan, olan tek gezegen, evet, dünyamız ve güneşin çevresinde, yörüngesinde yan yatmış olan, evet, Uranüs'tü arkadaşlar. Bunu da söylemiştik. Şimdi kontrol ediyoruz. Evet, çizdiğimiz oklar eşleşmiş oluyor. Doğru bir şekilde eşleştirmemizi yapmış olduk. Evet arkadaşlar, iç gezegen ve dış gezegen olarak iki tane sınıflandırma var. Dünyamızın da dahil olduğu ilk dört gezegen iç gezegen ya da karasal gezegen olarak adlandırılıyor. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, bunlar iç gezegen. Hemen sıradaki Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'den oluşan dörtlü sistem de dış gezegen olarak adlandırılıyor. Bunlar e, yapılar gereği gaz özellikle gezegenler, gazsal gezegenler olarak da isimlendirilmektedir. Evet, sıradaki kısım asteroid nedir, göktaşı nedir, meteor nedir, bunları tanımlıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim şu bölgeye. Evet, şurada neresidir burası? Mars ve Jüpiter arasında kalan bölgede yoğun miktarda var. Buraya asteroid kuşağı deniyor. Güneş etrafında dönen gezegenden daha küçük yapıda. Evet. Niye gezegen denmiyor? Daha küçük olduğu için. Neden uydu denmiyor? Güneşin etrafında döndüğü için. Dolayısıyla bunlara ne diyormuşuz arkadaşlar? Asteroid diyormuşuz. Peki devam edelim. Sıradaki tanımlamamız meteor. Meteor asteroidlerin dünya atmosferine girmiş olanlarına diyoruz. Bazen atmosferimizden içeri giriyorlar. Meteorlar ve e, atmosfere sürtünerek bunlar, evet, atmosfere sürtünerek bunlar küçük parçalara ayrılıyor ve çoğu dünyaya ulaşamadan yok oluyor arkadaşlar. Sıradaki yapımız ise göktaşı. Meteorların atmosferden geçip yok olmadan yeryüzüne ulaşabilenlerine de göktaşı deniyor arkadaşlar. Göktaşı büyüklüklerine göre dünyada büyük çukurlar açabiliyorlar. Bunlara da göktaşı çukuru adını veriyoruz. Bazen gökyüzünde baktığınızda bir ışık hüzmesinin bir anda ortadan kaybolduğunu görebilirsiniz. Bu yıldız kayması olarak adlandırılır ama met- meteorun atmosferde çizdiği bir ışımadır bu. Yoksa yıldızlar kaymıyor arkadaşlar. Böyle bir olay yok. İzleyelim beraber. Evet. Görüyorsunuz bir göktaşı.
Rusya'da iki bin on üçte çekilmiş. Evet, büyük bir ışık hüzmesi meydana geldi. Güzel bir görüntü. Evet değerli arkadaşlar, konuyu ne kadar anladığımızı kontrol etmek üzere değerlendirme soruları çözüyoruz birlikte. Birinci sorumuz, yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur şeklinde ifadeleri okuyoruz ve doğruysa artı, yanlışsa eksi koyacağız ve cevabımızı kontrol edeceğiz. Atmosfere yüksek hızla girip yanan meteorlar halk arasında yıldız kayması olarak ifade edilir. Biraz önce videosunu izlemiştik. Evet, doğru. Atmosfere girerek yeryüzüne ulaşan meteorlara göktaşı denir. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. Bize ulaşıyorsa göktaşı adını veriyorduk. Meteorların dünya yüzeyi üzerinde meydana getirdiği çukurlara da göktaşı çukuru diyoruz. Bu da doğru. Dolayısıyla hepsi doğru diyoruz arkadaşlar. Kontrolümüzü yapıyoruz. Evet. Her üçü de doğru bu bilginin. Sıradaki sorumuza geçtik. Evet, şekilde bir, iki, üç olarak adlandırılan gezegenlerin isimleri istenmiş. Evet değerli arkadaşlar, kolay bir soru. Hemen bilgilerimizi hatırlayalım. Merkür'le başlıyorduk. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Peki bana sorulan bilgi burası. Demek ki Mars'la başlamam lazım. Tek Mars'la başlayan bilgi var. Kontrol devam edelim. Jüpiter, Satürn arkadaşlar. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Dolayısıyla iki Satürn, üç de Neptün olacak. Doğru cevabımız da B seçeneği olur. Sıradaki sorumuza bakıyoruz yine. Tabloda yine bir, iki, üç ile adlandırılan gezegenleri bize sormuş. Dikkat edelim. Bir de ne diyor? Sistemin en küçük, en küçük neydi arkadaşlar? Merkür'dü. O zaman A'yı ve D'yi eledik. İki tane seçeneğimiz kaldı. iki de sistemin en büyüğünü soruyor bu sefer de. Evet, cevabımız Jüpiter olmalı. Öyleyse kalan şıklardan C seçeneği bizim doğru seçeneğimiz olur. Sıradaki soruya yine bakıyoruz birlikte. Evet, gezegenlerle ilgili hangi öğrencilerin ifadeleri doğrudur? Yıldızlara göre gezegenler büyük müdür arkadaşlar? Hayır. Demek ki Ali'nin bilgisi yanlış. Yıldızlardan daha soğuktur. Evet, bu bilgi doğru. O zaman benim cevaplarım içerisinde Bülent olmalı. O zaman ısı ve ışık kaynağı değillerdir ifadesi doğru. Fırat da olmalı. Demek ki cevabım B. Ama tamamında yaşam bulunur. Yanlış arkadaşlar, biliyorsunuz güneş sistemi içerisinde bir tek dünyada yaşam mevcut.
Evet, sıradaki sorumuza geldik. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Yukarıda güneş sisteminin bir bölümü verilmiştir. X ve Y gezegenleri. Biraz önce benzer bir soru yapmıştık. Merkür'den sonraki gezegenimiz Venüs. Dünyadan sonraki Mars ve cevabımız Venüs, Mars olacak. Doğru cevabımız da gördüğünüz gibi C şıkkında verilmiştir. Evet, bir sorumuz daha geldi. Uranüs gezegeni ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur arıyoruz. Doğrudur bilgisini arıyoruz. Yuvarlanan varil gibi hareketler. Evet, bu Uranüs'e özgü bir özellik. Üçüncü büyük gezegen. Evet, Jüpiter, Satürn ve Uranüs üçüncü gezegenimizdir. Bu bilgi de doğru. Halkası yoktur. Çok net de görünen halkası olmasa da halkası vardır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkında verilmiş oluyor. Yine bir sıralama sorusu arkadaşlar. Neyi soruyor bize? Yanlış verilen sıralamayı soruyor. O zaman biz hemen Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün sıralamasını yazarsak uymayan seçeneği arayacağız. Şimdi A şıkkında Jüpiter, Uranüs, Neptün. Bakın Jüpiter, Uranüs, Neptün. Evet, bu doğru. Venüs, Mars, Uranüs. Venüs, Mars ve Uranüs sıralamaya uygun. Dünya, Uranüs, Satürn. Dünya, Uranüs ama dikkat edin Satürn daha önce. Dolayısıyla C seçeneğinde bir hata yapılmış arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.